AK Parti Ağrı Merkez İlçe Başkanı Mehmet Nuri Yıldız istifa etti. Ağrı AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mehmet Nuri Yıldız sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımında istifa ettiğini duyurdu. Yıldız sosyal medya hesabı Twitter'dan yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Çok değerli Ağrı kamuoyuna ve basın mensuplarına 7 Ağustos 2022 tarihinde WhatsApp üzerinde görüntülü olarak 31644172358 nolu numaradan arandım. Hemen akabinde 491575650997 9 nolu numaradan ekran görüntüsü alınıp, farklı bir numaradan 10.000 dolar karşılığında görüntünün ellerinde olduğunu ve müstehcen bir video hazırlanarak yayınlanacağını tarafıma söylendi. Şantajı kabul etmediğimden dolayı kumpas videosunu sosyal medyada yayınlamaya başladılar. 2 yıllık süre zarfında yerelde gece gündüz demeden davam uğruna yaptığım çalışmalar, sözde dava arkadaşlarım tarafından her seferinde sekteye uğratılmaya çalışıldı. Geldiğimiz bu süreçte bu şantaj videosu teşkilattaki sözde dava arkadaşlarım tarafından gerçekmiş algısı yaratılarak lanse edildi. Yerelde bu şantaj videosunun şahsımla hiçbir alakasının olmadığını taraflı, tarafsız bütün halk tarafından dile getirilmiştir. Yerelde bu kamuoyu desteğini teşkilatımdan ne yazık ki göremedim. Tanınmış ve sevilen bir esnaf olduğumdan dolayı şahsıma yapılan bu itibar suikastını destek veren, sebep olan, hazırlayan, sosyal medya üzerinden şahsıma iftira atan taraflı, tarafsız herkesten hukuk önünde mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. 2 yıllık bu hizmet sürecinde gerek halkımızın, gerekse yerel basınımızın desteği ve teveccühüyle karşılaştık. Bu süreçte de aynı desteği ve samimiyeti gördük. Bu vesileyle kıymetli yerel basın mensuplarına ve halkımıza teşekkürü bir borç bilirim. Şahsımın, ailemin ve yönetimimin daha fazla itibar suikastine maruz kalmaması için, İl teşkilatının bu süreçte olayın montaj olduğunu bildikleri halde arkamda dik bir duruş sergilemediklerinden dolayı 17 Ekim 2020 tarihinde tarafıma tebliğ ettikleri Merkez İlçe Başkanlığı görevinden istifa ediyorum. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.